Evet sevgili izleyenlerim, burası Tilki Beli denilen mevki. Evet, Tilki Beli dediğimiz mevki burası. Bayburt Araklı yolunun en tehlikeli yeri burası. En tehlikeli mevkisi burası. Tilkibeli denilen bu mevki. Şimdi Bayburt Salmankaş Tüneli'ne kadar olan bölümde artık sıkıntı ne yaptı? Kalmadı. Ancak bu tarafta sıkıntı var. Karayollarına teşekkür ediyoruz biz. Yolu asfaltını falan çok güzel yaptı. Aleykümselam. Asfaltını falan çok güzel yaptı. Sorun yok. Ama viraj çok, çok aşırı virajlar var. Bir büyük araç geçtiğinde onu geçmek hemen hemen imkansız. Tehlikeyi göze almak gerekiyor. Rampa çok gerçekten derinlemesine bir rampa. Asıl buradan yukarı olan bölüm çok fazla sıkıntılı. Şu alt kısmı da bir gösterelim. Karayolları çok güzel çalışıyor. Geçen hafta asfaltlama çalışmaları ne yapıyordu? Devam ediyordu. Şu kısım yumuşak kısım. Asıl sıkıntılı kısım buradan üste olan kısım. Yol dar. Aynı zamanda da çok dik bir yol. Çok dik. Büyük araçlar burayı aşırı kullanıyor. Tırlar kullanıyor. Efendim Bayburt'tan ot taşımacılığı burada çok yaygın kullanılıyor. Haliyle yoğun bir yol, yoğun bir güzergah. İnşallah tüneller tez vakitte yapılır. Bayburt Araklı arası, yani Bayburt'tan Karadeniz'e ulaşım hızlanır biraz. Çünkü çok yoğun kullanılıyor, çok mesafe kısa burada. Onun için. Şimdi Söylediğim gibi bir büyük aracın ardına geçen bir ufak araç kilometrelerce onu geçemiyor. Çünkü aşırı viraj var burada. Aşırı viraj var burada. Onu diyebiliriz. Evet, tıpkı şu an görüntülediğimiz gibi. Aleykümselam. Şu an görüntülediğimiz gibi. O aracı geçmek çok zor. Virajlardan, şeylerden öyle bak işte yeni bir sollayabildi işte. Bütün cesaretini <laughs> topladı, sollayabildi. Şu kısım çok rampa. Aşırı bir rampa var burada. Evet sevgili izleyenlerim, tabii ki Araplar ne yapıyor? Yoğun şekilde geziyorlar efendim. Turistik yerleri dolaşıyorlar. Haklılar. Arabistan şu an çok sıcak. Ben onu sordum. Araplar bu sene yoğun mular diye, yoğun geldiler mi diye. Savaştan ötürü ne yapmışlar? Gelememişler. Savaştan ötürü gelememişler. Burası gerçekten çok güzel bir yer. Onu söyleyelim. Os Şelalesi dedik. Bayburt Araklı Karayolu üzerindeki bir şelale. Burası. Sevgili izleyenlerim, <laughs> dikkatli gezmek lazım. Dikkatli gezmek lazım. <laughs> Ha, dön bakayım bana doğru. Bana doğru dön.
وش يبي؟ ما عاد.
Türkçe biliyor musun?
تعال ترجموا له.
Nerelisin? Mekke, Medine, Riyad. Heh, Mekke.
Mekke'ye yakın yani.
He, Mekke'ye yakın. Rehberi yok mu bunun? Rehber yok mu? Telefonla rehber. Yok mu? Sen Arapça biliyor musun? Yavaş. <laughs> Yavaş, dikkat et aman. Aman dikkat et. Ayağın kayabilir. Ayağını bastığın yere dikkat et.
İçlerinde Türkçe bilen yok mu hiç?
Var, biri az biliyor da konuşmaz onlar.
Kim?
Onlar çekme istersen de rahatsız oluyorlar.
Konuşmaz he. Bu tür turistler Karadeniz'i çok yoğun kullanıyorlar. Bizim görebildiğimiz kadar mı? Tahminimiz yani. Yoksa daha mı yoğunluk var?
Yoğunluk yok şu anda. Savaştan dolayı düştü bayağı.
Savaştan iyisi onlar mı savaşıyor?
Korkuyorlar gelmeye.
Allah iyi etsin.
He.
Allah iyi etsin. Bir sorsana kaç yaşındaymış bu kardeşim. Kaç yaşındasın? Rehberi aç ya.
Selam.
<laughs> Aç bakalım rehberi. Geçen biz Riyadlı'yla rehber telefondu. Çok da rahat anlaştık. Çok rahat anlaştık. He.
Çekmiyorsun sen.
Çekmiyor he.
Çektim.
Sevgili izleyenlerim, burası Bayburt Araklı yolu üzerinde Os Şelalesi. Evet, gerçekten güzel bir şelale. <laughs> Güzel bir şelale. Ama çok gizli de. Bak, geçen hafta da ben ne yaptım? Burayı haber yapmıştım. Çok gizli de, yani dikkat etmezseniz burayı görme şansınız yoktur. Dışarıda pankart var. Oradan Os Şelalesi olduğunu görme imkanınız var. Ha, gelin burada gerçekten dinlenilecek bir yer. Benim için en itinalı güzel bir yer burası. Onu söyleyebilirim. Ben burayı seviyorum. Sahibi de işleten kardeşimiz de gerçekten, tabii şelale ayrı, işletme ayrı. Onu da ben söyleyeyim. Şelaleyi gezebilirsiniz. İşletmede de ne yapabilirsiniz? Çayınızı, semaver çayınızı, beslenmenizi yapabilirsiniz. Onu da söyleyelim. Birbirine karıştırmayın. Ya şelaleye gidersek efendim oradaki kafeterya falan yok. Ora ayrı, bura ayrı. Birbirinden farklı yerler. Onu da altını çizim. Dedikodu yapıp buraya gelmemezlik etmeyesiniz diye altını çiziyorum bunun.
Bey'e destek olalım. Ben gazeteciyim. Onu diyeyim. <laughs> Evet. Güzel. Gidebilir miyiz ha buradan?
Neyi?
Gel geçen. Dur şu kamerayı bir kapat.